Evet, kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Ee, şimdi biliyorsunuz benimki neydi? yedi tane şöyle köşesi vardı. Yani yedi tane merdiveni vardı. Şimdi beşinciyi yaptıktan sonra şu tepeyi saymıyoruz biliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci merdiveni, beşinci köşeyi yap, yapıp aşağı indim kulaklığına. Neydi? Ee, şu üçüncü dilimi dilime başlamadan önceki şuradaki düz sayım neydi? Benim beşti. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir sonrakini de aynı şekilde beş yapmam gerekiyordu. Daha doğrusu şurada şu kısımda uygulayacağım dönüşlere izin verecek kadar, yani burayı bitirdiğimde benim şu dilimi de bitirmem lazım. Yani geride biliyorsunuz iki tane köşem kaldı. Bu iki tane köşeyi yaparken yapıp geldiğimde benim şu iki dönüşü de yapıp bitirmem lazım. Şu iki tane dönüşü yapmam lazım, bitirmem lazım ki bir sonraki dilime geçebileyim. Yani buradaki dilim bittiğinde buradaki işim de bitmeli. O şekilde bir ayarlama yaptım. Yani şöyle düşünün. Şu iki tane dilim, şu iki tane üçgen aynı zamanda şu kulaklığın boyutu kadar. Öyle düşünün. Şu kulaklığın boyutu şu iki tane dilimin genişliği eni kadar olacak. Onu ayarlamaya çalıştık biz. Şimdi beşinci köşeyi yapıp beşinci köşeyi yapıp aşağı iniyorum. Şu başlangıçta yaptığımız işlemin tersini yapıyorum. Başlangıçta ne yapmıştık? altı tane bırakmıştık, geri dönmüştük. Şimdi şuradan başlayacağız. Yani aynalaması dediğimiz şey o. Önce yukarıyı yapacağız. üç tane bırakıp döneceğiz. Hemen yapıyorum. Geride üç tane ilmek kalınca geri döneceğim. İlk merdivenini yapacağım yani buranın. bir, iki, üç tane ilmek kaldı. Hemen geri dönüyorum.
Şurada ilk merdivenimi bıraktım. Bir tane daha bırakacağım. Ondan sonra üstünü birleştirip artık bu kulaklıkla işim bitecek. Şimdi berenin tepesine doğru gidiyorum. Gideceğim. Altıncı merdivenimi yapıp geri döneceğim. Döndüğümde buranın ne yapacağım? İkinci merdivenini yapacağım. Şunu yapacağım yani. Şunu yapacağım. Yukarıya çıkacağım. Altıncı merdiveni yapacağım. Aşağı inip son merdivenini, şuradaki ikinci merdiveni koyup ineceğim aşağı tekrar. Şimdi oraya geldiğimizde tekrar görüşelim. Evet. Şimdi tepedeki altıncı merdiveni bıraktım ve geri döndüm. Şimdi aşağı kulaklık kısmına inerek oradaki ikinci merdivenimi yapacağım. İkinci ve son. Tepeyi de sayarsak üç aslında. Ama biz tepeyi saymıyoruz. Saymıyoruz. Oradaki ikinci merdiveni yapıp geri tekrar tepeye döndüğümüzde son merdiveni yapacağım. Doğal olarak tepe, tepedeki merdiven sayım tamamlanmış olacak. Yani yedi tane olacak. Şimdi aşağı ineyim. O merdiveni de yapıp size öyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi buradaki ikinci merdiveni bırakıp geri tekrar yukarıya döneceğim. Oradaki yedinciyi yapacağım. Tekrar aşağı inip bu merdivenleri birleştireceğim. Geri döneceğim. Bu defa da buradaki merdivenleri birleştirip yukarıya çıkacağım. Kulaklıkla işim bitecek artık. Kulaklığın biri bitmiş olacak. Üçüncü buradaki üçgenle bitecek. Yani bunu bitirdiğimde kulaklıkla da işim bitmiş olacak. Şimdi o işlem için biraz ara veriyorum. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet, kulaklıktaki birleştirme işlemini yaptım. Şimdi geri dönüyorum.
Dönerken bir işlem uygulamıyoruz biliyorsunuz. Buranın artık son bitiş sırasını yapıyorum. Kulaklıkla işim bitecek şimdilik. Şimdi tepedeki e, merdivenleri birleştireceğim. Birleştirerek tepeye çıkacağım ve geri aşağı ineceğim. Aşağı indiğimde bu sefer de ön terek kısmını başlayacağım. Terek kısmını yaparken de yine kenarları ovalleştireceğiz. Aynı kulaklıkta olduğu gibi aynı teknikle köşelerini ovalleştireceğiz. Şurada göstereyim. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şu kenar kısmını, son sırasını yaparak yukarıya çıkıyoruz. Yukarıdaki merdivenleri birleştirip yukarıya çıkacağız. Sonra aşağı ineceğiz. Aşağı indiğimizde şu ense kısmından biraz yukarıda olacak bu tabii. E, alnımıza geleceği için şöyle katladığımızda alın kısmımıza geleceği için yaklaşık santimetre olarak ölçelim. Yani enseden altı santimetre kadar yukarıda olacak. O kısmı yarın göstereceğim. Şimdilik burada bitirelim videomuzu. Herkese kolay gelsin. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Ee, şimdi nerede kalmıştık? En son kulaklık kısmını tamamladık. Yukarıya çıktık. Merdivenleri birleştirerek. Sonra ne yapıyoruz? Aşağı iniyoruz.
Aşağı inerken e, siperlik kısmını başlayacağız. Onun için de belli bir seviyeye kadar inmemiz lazım. E, ense kısmından biraz yukarıda olacak siperlik geri döndüğünde, çünkü e, alnımıza, en azından kaşımıza gelmesi lazım. Onu ayarlayarak şimdi göstereceğim size. Tam e, şeye geleyim, o, o mesafeye. Enseden beş altı santimetre yukarıda olursa uygun oluyor. Ölçeceğim şimdi hem e, ördüğüm daha önceki berede hem de elimdekinde göstereceğim ne kadar olması gerektiğini. Siz de kendinize göre o mesafeyi ayarlayın. Siperlik kısmının e, uzunluğu çok kısa olmamalı. Yani sekiz santimetreden kısa hoş durmaz. Çünkü geri dönecek. Biz onu e, sabitleyeceğiz alnımıza. Geri dönecek kısmın sekiz, dokuz, on santim arasında e, olması yeterli. Yani biraz fazla ördüm galiba. Şimdi şunu ölçeyim önce. Şurada göstereyim bak. Şu bizim ense kısmımız. Şu da öndeki siperliğin başladığı uzunluk. Şimdi şöyle düşünürsek mesafeyi beş santimetre fark var. Enseden beş santimetre yukarıda olacak. beş altı en fazla. Şimdi şurada göstereyim. Bu biraz fazla olmuş. Fazla aşağı inmişim. Onu sökmem icap edecek. Şöyle ense dersek beş santimetre. Hatta şöyle yapalım. Dediğim gibi ben bunu biraz büyük yapmıştım. Yetişkin olduğu için. Evet, bu mesafe iyi. Şöyle de göstereyim ne kadar sizde Ayarlarken nasıl yapacağınızı. Evet, beş santimetre. Şimdi beş santimetreye kadar indim aşağı. Gördüğünüz gibi kulaklık burada. Şey, e, kulaklık burada. Biz şu siperliği yapacağız. Aynı şekilde kulaklık gibi yapacağız. Yani kulaklıkta yaptığımız işlemleri burada tekrar edeceğiz. Sadece bu şu e, eni bu sefer dört tane dilime denk gelecek. Hani kulaklığı iki dilim yapmıştık ya. Şu kadar yapmıştık. Bu sefer dört tanesini yapacağız. Dört tane dilim yapacağız. Dört tane dilimin eninde de siperliğini yapacağız. Şimdi o mesafeye geldikten sonra aynı kulaklıkta olduğu gibi zincir çekiyorum. Zincirimin boyu ne demiştim? sekiz, dokuz, on santimetre. Herkes keyfine göre ayarlasın onu. Ben bunu dokuz santimetre yapacağım. Kenarına da sonradan e, şişle bir bordür yapacağımız için, şunu yapacağımız için bir santimetre de orada eklersek on santimetre iyidir. Bir yetişkin için tabii, çocuk için biraz daha kısa tutabilirsiniz. Şimdi zincir çekiyorum. Zincir biliyorsunuz sayarak yapmayacağız. Onu santimetre olarak ölçerek ayarlayacağız. Dediğim gibi bu boyuttaki bir bere için dokuz santimetre bir siperlik düşünüyorum. O şekilde başlayacağım. Şimdi ölçeyim. Çok çekiştirmeden ölçün. Evet. Hatta iki tane daha yapayım çünkü örerken ne oluyor e, zincirimiz bir tık kısa, kısalıyor. Evet. Şimdi aynı kulaklıkta olduğu gibi ikinci ilmekten başlayarak sık iğne uyguluyoruz. İlk sıramız bu şekilde. Düz sık iğne. Bu sık iğneyi yukarıya çıktığımızda, tepeye çıktığımızda ne yapıyoruz orada? Yeni bir dilim yapıyoruz. Yani merdivenlere başlayacağız direkt. Dediğim gibi siperlik için dört tane Dilim uygun genişlikte. dört tane dilimimiz bittiğinde bizim siperlik kısmı da bitmiş olacak. Siperlikte de aynı kulaklıkta yaptığımız gibi kenarları ovalleştireceğiz. Yani oval bir görüntü elde etmek için kenarlarda uyguladığımız o merdiven işlemini aynısını uygulayacağız. Bu kısmın uzamasını istemediğim için durduruyorum. Yukarıya çıkıp ilk merdivenimi şuraya yapıp geri aşağı iniyorum. Evet, siperliğe doğru yine sık iğne tekniğiyle aşağı indim. Yine aynı şekilde buradaki ovalliği yakalamak için geride altı tane ilmek bıraktım. Ve geri dönüyorum. Bir sonraki sırada ne yapıyorduk? üç ilmek bırakıyorduk. Birleştirerek üç tane ileriye gidiyorduk. Geri dönüyorduk. Daha sonra da geri kalan üç ilmeği örüyorduk. Yani şu işlemi yapacağız. Önce altı tane ilmek bıraktık. Gittik. Geri döndük. üç tane ördükten sonra tekrar döndük. Sonra gelip son üç ilmeği ördük. Yani buradaki şu ovalliği o şekilde yakalıyoruz. Kulaklıkta yapmıştık zaten o işlemi. Kulaklığa başlarken aynı tekniği kullanmıştık biliyorsunuz, hatırlayacaksınız. Hatırlamayanlar tekrar o videoyu bulup izlesinler lütfen. Şu şekilde. Önce sık iğne ile gittik. Geri geldik. üç tane, altı tane ilmek bıraktık, döndük. üç tane ilmek daha ördük, tekrar döndük. En sonda ilmeklerin tamamını bitirip düz yukarıya çıkıyoruz. Bu düz yukarıya çıkışlar ne kadar sürecek demiştim? dört tane dilim boyunca. Yani şu siperliğimizin şu genişliği, şu genişliği üstte dört tane dilim genişliğinde olacak. Yani biz siperliği bitirdiğimizde dört tane dilim bitirmiş olacağız. Bunu unutmayın sakın.
Kafaya bir şey takılırsa kafanıza sorabilirsiniz. Yine tabii bitirirken sonuna doğru bir video daha çekeceğim. Onu e, ovalliği tekrar oval bir görüntü verip bitireceğimiz için siperliği onu da göstereceğim. Buraya kadar sanırım anlaşıldı. Kolay gelsin. Arkadaşlar şimdi diğer kulaklığı başlamak için e, işimiz daha kolay tabii öncekinden. Neden? Çünkü bir önceki yaptığımız şu başlangıç mesafesini, şu aradaki ilmekleri sayın. Ben saydım, yirmi beş tane ilmek var burada. İşaretliyorum. Diğer ucundan yirmi beşi işaretledim. Şimdi oraya kadar ne yapacağım? Öreceğim. Önce bir oraya kadar örelim. Şimdi oraya kadar sık iğnemizi devam ettiriyoruz. Ondan sonra ne yapacağız? Ondan sonra kulaklık için ne kadar ilmek uygulamışız onu sayacağız. Yani kulaklığa başlangıç için kaç tane ilmek zincir çekmişiz ona bakacağız. Şimdi bakın geldim buraya. Geride ne kaldı? yirmi beş tane ilmeğim kaldı. Şimdi buradan itibaren zincir çekmem lazım kulaklık için. Kulaklık için şu kısmı değil arkadaşlar. Şu arkadaki ense kısmını saymıyoruz. Ense kısmındaki zinciri saymıyoruz. Hemen e, siperliğin yan tarafında uzun olan kısmını sayıyoruz. Şu kısmını. Orayı ben saydım. otuz yedi tane e, ilmek var. Yani otuz yedi zincir çekeceğim ben. Hatta otuz sekiz çekeceğim ki e, tam şey olsun. Bir tanesini dönüş için kullanacağım için otuz yedi tane ilmek oluşsun. Şimdi otuz yedi tane ilmeği çektikten sonra şuradan çektik ilmeği, otuz yedi ilmeği. Ne yapıyoruz? Başlangıç için ne yapıyorduk? Bir sıra sık iğne gidiyorduk. Zinciri çektik. Geri döndük. Bir sıra sık iğne uyguladık. Tepeye çıkınca ne yaptık? Yeni bir üçgen başladık. Yani yeni bir merdiven başladık. Geriye dönerek merdiven oluşturmaya başladık. Ondan sonra tekrar aşağı indiğimizde ne yapacağız? Geride altı tane ilmek bırakarak geri döneceğiz yarıdan.
altı tane ilmek bırakacağız. Şu ıı, ördüğümüz sık iğneden altı tane ilmek bırakarak geri döneceğiz. Tekrar yukarıda merdivene devam edeceğiz. Geri döneceğiz. Bu sefer de üç tane ilmek bırakacağız. Yani şuradaki ovalliği oluşturmak için daha önce uyguladığımız hem siperlikte hem kulaklıkta uyguladığımız o e, git dön tekniğini, merdiven tekniğini burada da yapacağız. Bu kulaklıkta da yapacağız. Bitirişte de aynı şekilde yapacağız. Şu kısmı da biliyorsunuz sayacaksınız. Şurayı bitirdikten sonra biz kulaklığı e, genişliğini ne yapmıştık? İki tane iki tane dilim ayırmıştık. O dilim bitince kulaklığımız da bitmiş olacak. Bittikten sonra da ne yapacağız? Şurayı sayarak şu başlangıçtaki şurayı, ense kısmındaki kulaklığın ense kısmına gelen, arka tarafımıza gelen, kulağımızın arkasına gelen kısmı bu biliyorsunuz. Orayı sayacağız. O kadar ilmek bırakıp şu ense kısmındaki ayırdığımız kısma devam edeceğiz. Burası da ne kadardı bunun eni? Bir tane dilim kadardı. Şimdi şunu da hatırlatmak istiyorum. Şu genişlik e, ipe göre değişecek tabii e, bu genişliği ama çocuklar için özellikle e, sıfır beş yaş arası çocuklar için bu e, biraz geniş, bir tık geniş. Bunu siz üç dört değil de üç tane dilim olarak ayarlayabilirsiniz. Şöyle üç tanesini ayarlayarak, hatta arkadaşımızın bir tanesi yaptı onu. E, bitince paylaşacağım. E, onu da paylaşacağım. Gösterecek arkadaş da size atar fotoğrafını. Şimdi tek kat yapan e, arkadaşlar mecbur bizi bekleyecekler. Çünkü ben birleştirme sırasında göstereceğim şeyi, kenar biyesini. Onlar ellerine başka bir iş alıp devam etsinler. Şimdi şu şöyle olacak.
Biraz şöyle uzaklaştıralım. Şöyle olacak. Şurası kulaklık kısmı biliyorsunuz. Şuradan şöyle dönecek enseye. Şu birleştirme kısmını tığ ile göstereceğim arkadaşlar. İğne ile bir, birleştiren arkadaşlarımız var. E, memnunlarsa kalsın o şekilde ama ben iğne ile birleştirmiyorum örgülerimi. E, çantada da olsa, e, örgüde de olsa tığ ile birleştiriyorum. Onu göstereceğim. Şu tepeyi de en son e, ikincisini de uyguladıktan sonra birleştirmesini göstereceğim. Çünkü ikisini e, uygularken belki burayı birbirine monte edebiliriz. İkisine. İkisini tepeden e, sabitleyebiliriz. Şimdilik bu kadar olsun bu videomuz. Gelecek videomuzda görüşelim.